Hello Neighbor başlıyor.
Evet canlar, canların çok sevdiği Hello Neighbor oyununda yepyeni bir mod oynuyoruz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Çok uzun süre geçti. Canlar da sürekli yazıyordu.
Evet.
Demek ki bugün oynamak kısmetmiş canlar. Şimdi oynayacağız güzelce.
Evet, anılarım depreşti, çok güzel.
Bu aynen Hello Neighbor şarkısını hatırlıyorsun değil mi? Küçük mırıldanmak ister misin?
Evet.
Bak şimdi tam şurada.
Hey, hello neighbor. Adım adım giriyorum evine, beni uğraştırmadan haydi söyle. <laughs>
<laughs> Belki canlar o video şarkı daha doğrusu kanaldan kalkmıştı. Belki revize edip tekrar yükleyebiliriz. Bunu istiyorsanız açıklamalarda yazmayı unutmayın.
Evet.
Daha sık mod gelmesini istiyorsanız da belirtin. Bak bu hatırlıyorsan böyle hikayesini falan anlatıyordu. Burada ilk başta bizi yakalıyordu. Ama bu Hello Neighbor'ın orijinal versiyonu değil.
Evet.
Modu. Nasıl bir mod biliyor musun?
Nasıl bir mod?
Şimdi Hello Neighbor bizim için buraya bir tane e, oyuncak koymuş.
Aa, teşekkürler.
beş tane para toplarsak bu oyuncak bize hediye verecek.
<laughs>
Bir sürü hediye çeşidi var canlar. Neler verecek birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım.
İyi de para toplayarak, yani para ödeyerek hediye al almıyorum.
Parayı kim veriyor? Parayı Wilson veriyor.
Hey.
Gel buraya dostum. Biraz sonra para vermesi gerekiyor bize. Süt atma, para at bize.
Bak atıyor. <laughs>
Şimdi bildiğim üzere bu canlar zamanla böyle otuz saniyede yirmi saniyede para düşürmesi gerekiyor. Bunu takip edeceğiz, paralarını toplayacağız. Aa bak gördün mü?
He, evet.
Düşürdü. Şu an mesela üç para düşürdü. üç paramız oldu. beş para olunca oradan gelip hediye alabileceğiz kendimize.
Beş para ver. Beş para ver.
Bence içeriye düşürmüştür bu para diyordum, Allah düşürmüş.
Aa, çok para düşürmüş. Yakalayacak ama.
Yakalanmadan kaç. Orada para vardı, dur. Buraya gelmedi değil mi?
on dört paran oldu.
Süper süper bir sürü.
Yakalanmadan çıkalım.
Yakalanmadan ge- ben çok heyecanlanıyorum.
Hayır. Hayır, çık.
Hayır.
Çık geliyor.
Çok uzun süredir oynamıyorduk canlar. O zaman alışıyordum böyle, şu aşırı heyecanlandım, korktum.
<laughs>
Bunun devamı gelsin bence, güzel.
Ben böyleyim bak, ellerim böyle.
<laughs> Şimdi buraya tıkladığımız zaman bize bir oyuncak vermesi lazım.
Bakalım ne verecek.
Verdi mi?
Cıngırı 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 cıng.
Hah, veriyor.
Attı yere.
Attı. Bu ne?
Ne, ne yapacağız şimdi?
Bu ne? Alabiliyor muyum?
Yay. Işık mı aldık? Lazer almışız.
Renkleri değiştiriyormuş. Ama garip yaptı renkleri canlar ya.
Eski halimize dönebilir miyiz? Heh.
Bence de eski halimize dönem. At bunu, ben sevmedim. Param nasıl olsa çok.
Sen bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
on para mı aldı benden? Yo. Bir daha vermiş. Niye aynısından verdim bir daha?
İki kere mi bastın?
Başka hediye yok mu?
Sadece bu mu?
Hayır ya. Bu değildir bence sadece. Versene güzel bir hediye.
Gitti.
Ne verdi? Bu ne?
Bobin.
Zıplama bobini mi verdi?
Evet. Ne yapacağız? Bunu sallayınca ne yapıyor? Köpük mü çıkar?
Bu elimdeyken zıplıyor muyum? Ne yapıyorum?
Ne kadar zıplayabiliyor? Aynı zıplıyoruz ya. Arabanın üstüne çık bakayım mesela.
Bu Wilson'a mı işe yarıyor canım? Attığım şeye mi işe yarıyor? Ne oldu? Yo.
Bu köpük çıkartıyor. Hiçbir şey anlamadım.
Bunun ne işe yaradığını anlamadım. Bu anlamadıklarımızı ne yapalım biliyor musun? Burada dursun.
Şurada dursun.
Aynen, anlamadıklarımız canlar, belki bunun bir yöntemi vardır. Çözdüğümüz zaman gelip tekrardan bakarız. Wilson nerede uzun süredir para biriktirmiştir diye düşünüyorum.
Bir son canım komşum.
Güzel.
Burada mısın? Horluyor musun? Televizyon açık.
Buraya girmemiş dediğin gibi. Bu girdiği yerleri takip etmemiz gerekiyor.
Ha, gördüm.
Nerede gördün?
Geçti. O diğer taraftan geçti.
Buraya girmiş mi?
Ha, ha, çok yakın.
Allah, oraya çok fazla şey biriktirmiş.
Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç.
Güzel. Wilson'a mı atacağız acaba? Bunun canları hepsini denemek istiyorum. Bir dakika, geliyormuş, alamadım.
Alamadın ki.
Tam dostum buraya kadar gelme.
Ay sana küt attı. Çöp atarız bak kapat.
Güzel, ben arka tarafa hemen hızlıca girip şu banyo vardı ya, banyodan girmek istiyorum.
Aha, geliyor ama.
Buram banyo.
Geliyor.
Bence gelmiyor.
Aa, geliyor.
Allah'ım geliyormuş. Tamam bir, bir, bir tur.
Meşhur domateslerinden attı.
<laughs> Aynen. Dur, para bırakmış buraya. Aldım. Tam bir tur dolaşıp canlar arkasına geçmemişim.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Allah buradaymış.
Aa, sanki biz ondan hızlı gidiyoruz gibi.
Biz ondan bayağı hızlı gidiyoruz.
Aa, geliyor.
Tamam o gelsin. Şu an ben buradan hızlıca girip o banyodaki paraları almak istiyorum. Peki aldım, nasıl çıkacağım?
Evet. Hayır. Hayır.
Allah! <laughs>
Yakaladı.
Elim ayağım titriyor. on beş olmuş. Tamam ver dostum, bir tane ver. Çok verme. Paramın hepsini harcamak istemiyorum. Ver dostum.
Ne geliyor?
Güzel güzel.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Düzgün bir şey ver ya.
Ne geliyor?
Aynılarından verme. Bu ne? Ne verdin? Bu ne?
Oo.
Allah'ım.
Çok iyi. Havai fişek mi?
Bu ne işe yarıyor? Havai fişek mi?
Yo, vurduğunu patlatıyor. Ne bu? <laughs>
Ben şu an hiç bilmiyorum canlar. Bunu denemek istiyorum da.
Nereye atıyorsun ama? Görünmüyor ki. Ne atıyorsun?
Ben şu an... Aa, mantar tabancası toplu fırlatıyor. Bunu Wilson'a doğru atabiliriz.
He. Evet. Wilson merhaba.
Şu paraları toplayalım. Paralar lazım olacak canlar.
Burada mısın? Hayır.
Banyoda mısın? Tık tık. Allah buradaymış.
Evet.
Çok toplu atıyor. Bunun bize gelme şansı yok.
Huhu. Kaldı orada.
Kaldı.
Takıldı. Ay!
Paralar toplayıp kaç.
Ay!
Allah.
Nasıl kaçacaksın? Yakaladı.
Yakaladı. Elimde kalıyor mu? Elimde kalıyor mu? Güzelmiş canlar. Wilson geldiğinde şuraya atayım, onu kullanırım. Güzel, on dokuz param var.
Tamam, bir daha bir daha bir daha bir daha.
Buradan sınırsız o oyuncak alabiliyoruz ya. Bu çok güzel olmuş. Bir şey ver.
Paramız olduğu sürece ama.
Tabi tabi ama parayı da Wilson çok güzel.
Sürücü.
Bu ne?
<laughs> Ah, telsiz. Yo.
Ay, renk değiştirme. Ne işe yarıyor?
Hmm. Siyah beyaz oluyoruz.
Siyah beyaz ve Wilson.
Bakalım siyah beyaz Wilson nasıl bir şey?
bin dokuz yüzlü yıllarda Wilson böyleydi.
<laughs> Eski zamanlarda Wilson
Güzel güzel. Bunun bir amacı mı var acaba? Ya Wilson'u donduruyor mu acaba?
ne oluyor ki? Aa, öyleyse çok iyi. Mesela uyuyor. Wilson bizi görmüyor mu böyleyken?
Para atıyor uyudukça.
Uyudukça para atıyor.
Uyan. Allah!
Aa!
Nasıl kalkışıyor yataktan, sen nasıl kalkıyorsun?
Hani, hani donuyordu?
Yok, dondurmuyormuş.
Ya!
Ne işe yarıyor anlamadık. Renk değiştiriyormuş sadece.
Hiçbir şey yaramıyor.
Tamam güzel, paramız çok canlar. Gidelim buradan yeni bir şey daha alalım.
Dondursa çok iyiydi.
Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Ne vereceksin? Ne verdi?
<laughs> Wilson'un
Tablo verdi. Evimize asarız. Güzel. Bir dakika, evimize girebiliyorsak canlar, Wilson tablosu ben çok severim.
evimize asarız deyip kapıya
Ya evimizde Wilson olmasın mı? Şuraya asmayalım mı?
Wilson resmini nasıl asabiliriz ki?
Benim en çok sevdiğim kişi. Şurada dursun, asarım ben bunu.
Bayılıyoruz komşumuza.
Tabii ki. <laughs>
Canım komşum, güzel komşum.
Ya canlar, siz o kadar uzun süredir istiyorsunuz ki belki iki yıldır oynamadık. iki yıldır canlar her videonun altına Hello Neighbor gelsin, Hello Neighbor gelsin, Hello Neighbor gelsin yazıyor.
Evet.
Ve can, canlar artık kıramadık. Güzel de mod bulmuş ki oynadık. Daha sık gelsin isterseniz de canlar, dediğim gibi e, yorumlarda belirtirseniz sık sık gelir.
Evet.
Bu ne yaptı böyle?
Oo, bu da bambaşka bir şey yaptı.
Bu bayağı bir e, değiştiriyormuş. Güzel, bir tane daha alalım canlar.
Sen git. <laughs> Yenisi gelsin.
Ne kadar çok yeni şey bulursak o kadar iyi.
Beğenmedik.
Bu ne?
Oo, top. Ha.
Bu ne?
Yavaşlatıyor mu?
Hiç bilmiyorum. Yo, Wilson aynı Wilson. Wilson değişmiyor bence.
Hiçbir şey olmuyor ya. Bunlar hiçbir işe yaramıyor.
Wilson'a hiçbir şey olmuyor.
Oyunu bozuyorlar be.
Bunlar aynı ışık e, renk değiştiriyor sadece. Şu paralarımızı toplayalım.
Aa! Wilson ne yaptın?
Yine kafamıza su döktü. on üç param, param var canlar, gidelim alalım. Başka böyle bir sürü farklı şey var diye biliyorum. Baksana burada çeşit çeşit bir sürü şey var. Gönder dostum.
Aa, ama bize güzel bir şey gel.
Aynısını gönderme.
Tükürüyor resmen. Ne bu?
Aynen.
Pembik.
Bu ne?
Ne yapıyoruz bunu? Ne verdin ki? Ne bu? Kutu mu? Kare mi?
Bu ne işe yarıyor canlar?
Kare mi?
Bence bunlar Wilson üstünde mi işe yarıyor?
Kutu mu?
Emin değilim. Şöyle.
<laughs> Neredesin? Hadi gel. Gel de atalım.
Nereden geliyor? Aa!
Dışarıdan geliyor. Ah, kafasına at.
Kaç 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 kaç. Hala unutmamışım bak, gördün mü? Taktikler aynı, devam. Gel gel geleceğim. Varsa bizim mantar tabancasına gelemezsin ki.
<laughs>
Gerçek oyunda da olsaydı şu keşke. Neredesin?
Değil mi?
Göremiyorum. <laughs>
Aynen, görünmüyorsun Wilson. Her yeri mantar yap.
Güzel canlar, gidelim tekrar yeni bir şey alalım diyorum ya, farklı farklı bir sürü şey çıkıyor.
Ama hiçbir amacı olmayan bir şeylerin çıkması çok saçma ya.
Aynen, onları çözemiyoruz. Bu ne?
Bu ne? Ne yapıyor?
Dur, yeni şundan aldım, bir tane farklı bir şey aldım. Bu ne?
Ne yaptık, onu koyduk? Sen patlıyor mu?
Ye ye de bu ne ya?
Ne yapıyor? O kırmızı çubuğuna mı basıyorsun?
Pat pat yapıyor bak.
Tam ne yapıyorum? Pat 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 pat. Bu da mı mantar atıyor?
Aa! Aa! Wilson'un kafasına bundan geç. <laughs>
Aha, çok iyi ama geliyor yine de.
Aynen ya, Wilson görüyor her şey aynı de görüntü olarak artık Wilson'u böyle göreceğiz. Yeni bir hediye gelmişti.
Yok artık.
Bu da sanırım renk değiştiriyor. Ha, gece yapıyor.
Oo, bak bir sürü kafaya bakın. Wow, wow, wow.
Wilson çok iyi olmuşsun dostum. Güzel güzel. Ben şu renk değiştirenleri yine de çok sevmiyorum canlar da bakalım farklı tarzda şeyler gelebilir. Ama Wilson tipini değiştirenler güzelmiş.
Hadi bakalım ne geldi.
Gönder gelsin, yeni bir şey gelsin.
Bu ne?
Ayakkabı. Yok. <laughs>
Nasıl ya? Çit. Aa, çit oluşturabiliyoruz.
He, çit koyduyor. Çok iyi.
Bir şey söyleyeyim, ben bununla ilginç şeyler yapabilirim şuraya.
Bir son gel de önüne çit atalım. Ne yapacaksın?
Büyütebiliyorum bile.
Kocaman çit mi koyacaksın oraya? E biz geçemeyeceğiz.
Aa, biz geçeriz geçeriz. Peki Wilson'u buraya hapsedebilir miyim?
Wilson arkadan çıkar. Arkayı kapat, arkayı.
Kapatırım da.
Biz önce içine çekip sonra çıkmamız lazım.
Ama nasıl yapacağız onu?
Biz içerideyken onu buraya çekeceğiz, sonra kapıyı kapatacağız önüne.
Yapabilir miyim acaba?
Evet.
Canlar yapabilir miyim bilmiyorum. Wilson'u bir çekelim.
Yapabilirsin. Evet, yapabilirsin. Wilson. Sanki.
Allah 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 geliyor. Domates atma, domates atma, domates atma.
Önümüzü göremiyoruz ya. Domates atma, gel. Gel. Atma da gel. Koy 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 artık.
Koydum da zıplayamadım geri geri. Şurayı kapattım bak, arkasını kapattım artık. Buradan girebiliyor muyum? Yok, kapatamamışım.
Hayır işte, kapatmadım.
Gelsin. Gelsin. Bir daha deneyeceğim canlar. Para var.
Wilson. Kanki. Kanki ne yapıyorsun? Habire banyodasın ya. Ellerini yıkıyor güzelce.
Burada çok zaman geçiriyorsun.
Ellerini yıkadı.
Gördü. Gö- Allah çıkamıyorum ki.
Evet, çıkamadım, fark ettim. Kapat onu. Kapat orayı. Şimdi git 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 öbür taraftan.
Şimdi şimdi.
Çabuk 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 çıkmasını engelle, çabuk çabuk kal orada.
Aha. Aha. Kanki.
<laughs>
Dur şunu at. Wilson'a ne oldu Wilson'cum? Ama iyi bir şey yaptım bilmiyorum.
Kanki.
Paralar kaldı orada içeride seninle birlikte. Ben kendi paralarımı da sakladım. Dur oraya gelip paraları almam lazım.
Kanki dur, biz içeriği bir turlayalım, ne var ne yok bir bakalım.
Burada paralar varsa dediğin gibi şu kalan paraları da toplayalım. Banyoda bayağı para bırakmıştı. Güzel güzel. Baksana burada çok zaman geçirdiği için on sekiz para kalmış.
Yani çok vakit geçiriyorsun.
Peki ben buradan Wilson'u nasıl çıkaracağım canlar?
<laughs> Yaparken yaptık ama nasıl çıkacak?
Aynen yaparken yaptık.
Abi son gitmiş.
Çıkmış. Yo orada.
Ha yok, geziyor. Nanik nanik.
Se varsa ben de varım diyordum da gelemedim dostum oraya.
Kocaman kocaman. Aa, kırdı.
Kırdı mı?
İçi kırıldı, arka taraf kırıldı.
Yo. Aa burası kırıkmış. Paralar alabilir miyim?
Wilson saf mısın kardeş?
<laughs>
<laughs> Saf mısın kardeş? Arka taraf açık. Nereye geçtik?
Niye böyle oldu modda? Bu üçüncü bölümdeki bir yer hatırlıyor musun?
Aa, evet.
Şurada trafik kazasını görüyorduk Wilson'un. Bak teker uçuyordu.
Evet.
O kaza yaptığı günü görüyorduk. Ne oldu bir anda?
Niye buraya geçtik?
Anlamadım. Oyun bozuldu sanırım canlar o arada.
Bir girdik çıktık oraya. Hatırlattılar.
Aynen aynen o ara bir oyun bozuldu. Şuradaki paralar da toplayacağım canlar. Güzel güzel yirmi altı paramız oldu.
Biz böyle şey oldu. Labirent yapmışız buraya, haberimiz yok.
Aa, <laughs> yapılıp aslında Wilson'la oyun oynanabilir de bilmiyorum. Şurada farklı şeyler var mı onlara bakacağım canlar.
Bakalım ne gelecek.
Gönder dostum. Yeni şeyler her zaman daha iyi. Güzel şeyler gelsin.
Sanki tükürüyormuş gibi atıyor.
Aynen.
Top mu atıyoruz? Işıklı top.
Bu ne? Patlıyor mu?
Top Bir Wilson'a <laughs> Wilson'a top atalım.
Wilson dostum, evini diskoya çevirelim mi?
Hey!
Artık burada parti yapabilirsin.
Wilson!
Dur ama attığım siliniyor mu?
Yo.
Yo, duruyormuş.
Wilson!
Dostum artık banyonu parti banyosuna, evini parti evine çevirdik.
Det det.
Bence fazlası gidiyor ya. Bir kısmı kalıyor.
Ha, durunca gidiyor.
Tamam bu dursun, sen kullanırsın onu ihtiyaç duydukça.
Işıklı ışıklı güzel olur.
Ama çok güzelmiş yani, yeni yeni şeylerin gelmesi de aşırı tatlı oluyor canlar.
Hop.
Güzel.
Puh!
Güzel.
Attı.
Ne geldi? Aynısı mı?
Aynısından.
Çit mi koyuyor?
Çit makinesi. Ne koyuyor? Evet, çit koyuyor.
Aynen çit koyuyor. Ben şu ben zaten evi kapattırmayı düşünüyordum şurasını. Şurayı şöyle. Komşumu görmek istemiyorum. Tam komşumla arama şeyi açtım.
Mümkünse görmeyelim.
<laughs> Yer açtım canlar. Bayağı da para var. Hepsini de harcamak istiyorum.
Hop.
Güzel.
Ya bu kutu bir işe yaramıyor.
Aynı küpte bir işe yarıyordur büyük ihtimalle, biz bilmiyoruzdur da dursun canlar. Belki buluruz. Etrafa atıyoruz böyle kullanamadıklarımızı.
Wilson'un kafasına atmak çok da bir işe yaramıyor.
Aynen, yeni bir şey gelmesi lazım.
Huu.
Aa, bu rengi farklı.
Bu ne? Bu renkli. Sen ne yapıyorsun?
Aa, çit çekiyor.
Bu nasıl çit çekiyor ama? Yatayına çit çekiyor.
Yok, istediğin yönde çevirebilirsin diyor.
He.
Boyunu da ayarlayabilirsin diyor. Bak şu an.
Wilson'un bu tarafa geçmesini engelleyebiliriz mesela. Hiç bu bahçeye girmeyeceksin Wilson.
Şurayı Wilson'un evini çitli yapsak bizim avantajımıza mı olur?
Bence bizim dezavantajımız olur. Nereden kaçacağız?
Nereden nereden diyorsun?
Sorması ayıp olmasın.
Bir ara Wilson böyle bir evi vardı hatırlıyorsam.
Nereden kaçacağız?
Böyle Allah.
Evet. Aa!
Attım kaçıyorum, tamam. Güzel ama fena olmadı bak. Oo, çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Kendi de gelemedi ha.
<laughs> Ciddi misin?
Orada kaldı. <laughs> Çitlerden geçemiyor.
Aa, çok iyi çok iyi. Bizim işimize yarıyor. Biz en azından geçiş yolunu biliyoruz canlar. Süper. Şimdi gidip birazdan para toplamamız da gerekecek. Hayır ya.
<laughs> Ne? Ne bağırıyorsun?
Şunu atalım canlar.
<laughs>
Şuradan gidelim para toplayalım. Olabildiğince fazla para toplamamız gerekiyor. İçeride ya ama. Şu ben şeyi alacağım. Gel gel. Geleceğim varsa gör de var.
Alamadık. Bunun kafası hep böyle mi kalacak ya?
Güzel. Şunları bir toplayalım. Yakalansak da problem değil canlar.
Çık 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 çık. Hayır geldi. Neredesin Wilson?
Buradaki paraları falan topladım diye düşünüyorum. Şunu şöyle bir
Bu kenarda köşede Allah.
on yedi tane toplamışım yine canlar. Bunlar benim yine bayağı işimi görür diye düşünüyorum. Ver dostum güzel bir şey.
Çevir.
Ya mod çok tatlıymış. Gönder gönder.
Gönder.
Al bildiğimiz bu ışık.
Aldık bundan ya.
Yo. Bu bay hayır, lazer atmıyor.
Bu lazer mi atıyor?
Baksana birazcık daha böyle.
He, karikatürleştiriyor.
Aynen aynen. Güzel güzel dostum, yeni şeyler var. Ya hiç görmediğimiz şeyler daha çok beğeniyorum.
Ne vereceğim bize?
Ama rastgele veriyor. Bunu da verdim. Parayı topladık, hep aynı şeyleri veriyoruz. Yine para bitti.
Evet ya. Paramız bitti, sen aynı şeyleri vermeye devam ediyorsun.
Güzel. Ne verecek? Bu ne?
Bu ne?
Bu da yeşili.
Ha, aynısı işte ya. Çit.
Ha, çitti aynısı değil mi? Pardon.
Çit çit.
Dur. Yarım kalan bir yerimiz vardı Wilson amca.
<laughs>
Şurayı şöyle, şunu şöyle ayarlayayım bir yönünü.
Evet.
Tamam güzel. Burada da büyüt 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 büyüt.
Nereye attın onu?
Çok iyi.
Niye bu kadar büyüttün? Nasıl kaçacağız?
Wilson hapishanesi.
Evet, burası Wilson hapishanesi oldu.
Güzel. <laughs> Baya böyle devasa çit yapabiliyoruz da para bitti ya.
Diğerlerinden daha da büyük.
Güzel, elime şu şeyden alsam. Dur, elimde bir şey yok.
Wilson. Oh hey.
Yine şunu sıkarız, olmadı.
Nanik nanik Wilson. Ya sen
Burada çok zaman geçiriyorsun. Buraya çok para biriktiriyorsun diyordum. Burada geçirmemişsin. Para bırakmamışsın.
hiç de para yok. Yeni gelmiş buraya.
Az para, aynen. Paraları yeni bırakmaya başlamış. Bir de şansa şöyle bir şey var.
He?
Bazen bir para düşürüyor, bazen üç para düşürüyor sanırım. Düşürdün mü yeni para, yoksa ben gidip kullanayım bunları Wilson amca. Aldım. Güzel, bak şimdi mesela iki para düşürmüş.
Kız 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 kız.
Bazen üç para düşürdüğünü de gördüm ben. Süper canlar, süper. Güzel.
Wilson bu spor merakı. Ne olacak?
Her gün spor yapıyor.
<laughs>
Yaşlanmıyor ama gördün değil mi? Hala bizim kadar koşabiliyor.
Biz yaşlandık ya.
Aynısından çıktı yine ya. Sanırım canlar azaldı böyle malzemeler. Güzel, farklı şeyler çıkacak mı?
Ama bir sürü şey gösteriyor.
Aynen, baksana çeşit çeşit şey gösteriyor. Bu ne?
Oo, farklı bir şey geldi.
Bu ne?
Lazer misin sen yoksa? Nereyi kırıyor? Oo, yok ediyor.
Uçuruyor.
Buna bir şey yapamadı.
Bu ne? Arabaya atsak?
Yo, yakından at. Çitleri kırıyor.
Bu yok edici. Ama Wilson'u yok etmeyeyim, üzülürüm.
Wilson.
Canlar o şeye dayanamadı oyun. Çöktü.
Çöktü gerçekten.
Hata verdi.
Dedi ki Wilson'a kıyma dedi.
<laughs> Yok.
Wilson'a puh yapma dedi.
Ama ben zaten dayanamam demiştim. dört oldu ya, az verdi mesela bak bu bo- şeyde de, oyunda da. Bir yere gitti mi daha oyunu tekrar yeniden başlattığımız için bence yok. Bir tane daha bakacağım canlar.
Evet.
Belki yeni şeyler bulurum diye düşünüyorum. Allah para alayım.
Düşürmüşsün kardeş. Ay yakalandım.
Sen dedi kimin arkasından para alıyorsun dedi. üç para verdi. Güzel, yeni bir şey ver ya.
Üç para ver.
Hiç görmediğimiz şeyler ver dostum.
Evet ya. Yine aynı şeyleri tükürme lütfen.
Aynı şey ver. Son bir kere daha bakacağım canlar videoyu kapatmadan ama şunu söylemek istiyorum. Hello Neighbor videolarını seviyor musunuz? Daha sık gelsin mi? Bunları yorumlarda belirtin. Özellikle oynamamızı istediğiniz modlar varsa isimleriyle belirtirseniz biz bulup yine oynarız. Güzel.
Instagram hesabımızı da hatırlatmak istiyorum.
Aa evet. Bu videonun açıklama kısmında ve kanalda Instagram videomuzu bula şey e, kanal linkimizi bulabilirsiniz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Oynamamızı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz.
Birlikte fotoğraf çekindiğimiz canlar varsa bize göndersinler, paylaşalım.
Evet, paylaşırız. Bizim günlük hayattan ya yaşantılarımızı oradan takip edebilirsiniz canlar.
Evet ama çok olursanız yeni yeni paylaşımlar yapacağım.
Oraya da bekliyoruz. Tabii kesinlikle. Daha yeni açtık çünkü canlar.
Evet, yeni açıldığı için biraz sizin gelmenizi bekliyorum paylaşımlar için, haberiniz olsun.
Kesinlikle Wilson bizi kovalarken şunu al, al alıp şunu.
Ay, <laughs> ben hiç Wilson'a bakmıyorum.
Dur dur.
Wilson'cum sen de gelebilirsin kanala.
Allah'ım yatağın altına girebiliyordum, hatırladım. Ne oldu, bulamadın.
Evet, kaçabiliyorduk.
Ben buraları unutmuştum canlar. Güzel.
Aa, kapıyı kapattı. Sen içeride misin diyerek şu an üstümüze geliyor.
Allah, güzel güzel, yatağın altına girme olay çok iyi oldu.
Hır, bir de para düşürdü. Git Wilson.
Tamam, son kez canlar şu şeyi de denemek istiyorum.
Git Wilson. Kış Wilson.
Hah, buradan çıkabildiğimi unuttum.
<laughs> Çift yap. Aa, öbüründeydi değil mi?
Hayır hayır aynen.
Kapanmadan önceydi o.
Tekrar oyun hata verdiği için baştan başladı.
Evet.
Canlar şöyle iki tane daha harcamak için paramız var. Son paralarımızı da harcayalım.
Evet.
Güzel bir şey ver.
Huu. Ne, ne yaptın? Aynısını atma.
Aynısından nasıl atabilirsin ya?
Biraz büyük bir... Bak, aynısı değil. Bu biraz küçük.
Aynısı aynısı üstüne denk geldiği için öyle oldu.
Ha, ay. Ne yaptın?
Ha, bu da tablo attı canlar.
Aa, göz.
Oyun bence çok güzeldi. Modu oynarken biz çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz daha sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zil tuşunu açmayı unutmayın.